O yüzden birazdan düğün moduna geçeceğim hızlıca. Diyen yok mu? Çok seviyorum diyen. Ah gençler. Arkadaşlar sizin durumunuz normal. yirmi beş erkek aynı yerdesiniz. Yani hani yapacak bir şey, size hiç çare yok yani. Neyse gecenin sonuna doğru bakacağız. Hazır mıyız şefim? Buyurun. Hani en sevdiğini kaybettiğinde için yanar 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 ya. Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi. Buyurun size. Söndü içimin ateşi bitti. Buyurun. Yaşa! Ben bu dünya yaram pek derin, bana nazlı yardan anam bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana.